Şimdiki adresimiz btchaber.com. ABD gündemi 2025'te Bitcoin'e çelme takabilir. Bir olumsuz haber karşımızda. Kripto paralar oldukça hareketli bir yılı geride bırakıyor. 2024'te Bitcoin ETF'lerinin listelenmesiyle başlayan ana hikaye, meme coin'lere artan ilgi ve ABD seçim gündemiyle yükseliş getirdi. Piyasanın en büyük kripto parası yılbaşından günümüze %20'den fazla değer kazandı diyor ve geçtiğimiz haftalarda da 100 bin doları geçtiğini hatırlatmakta fayda var. Donald Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasıyla kripto dostu politikaları artık gündemde. İkinci kez başkan seçilen Trump'ın stratejik bir Bitcoin rezervi oluşturma planında ilerleme kaydetmesi ya da Senato'nun kripto yanlısı yasaları onaylaması gibi gelişmeler piyasalarda hareketlilik yaratabilir. Regülasyon gündeminin yanı sıra faiz oranları da kripto varlıklarının fiyatları üzerinde etkili olacak. Japonya'nın en büyük kripto platformlarından biri olan Bitbank'ın analistlerinden Yuya Hasegawa, Barron's'a verdiği demeçte parasal genişleme Bitcoin için genellikle olumlu bir etkiye sahipken sıkılaşma genelde baskı yaratıyor yorumunda bulunmuş. Geçtiğimiz haftada ABD Merkez Bankası'nın Fed'in 0,25'lik politika faizi düşüşü irdelenmiş yazıda. Hasegawa'ya göre Fed faiz oranları yüksek tutar ise bu durum Bitcoin üzerinde bir baskı olacaktır diye de yorum yapılmış yazıda. btchaber.com'a yazının fazlası için bakabilirsiniz.